Fuat Ergin. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğan Fuat bir zaman sonra Türkiye'ye geldi. Kendisi üstad olarak anılıyor ve old school bir rapçi. Bu zamana kadar çok albüm çıkardı fakat bugünkü konumuz Fuat'ın Hassickdir albüm serisi. Bu albümde üç tane var. Hassickdir, Hassickdir iki, Hassickdir üç. Biraz inceledikten sonra şimdi benim her albümden seçtiğim ve şahsen beğendiğim şarkılara bakacağız.
Vücudundan ayırır. Evet, iyi bildin yine ben. Aslan kesen, kesen, hap yapıp yutan. Yat.
Şimdi sıradakine geçiyoruz.
Müzisyenleri kurşuna dizilerim lütfen bu rap her şaparın kelle gülle. Elleme dokunma pislik uzak dur. Kokuyorsun çatıyorsun yanlış cenga.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Gel berberi bulamadık. Misyonu buna benzer dervişlerden ve de duman ölmüşlerden bıktık. Mermerlerden gelmez cennet, bunu bil öyle öl. Ayaksız emcisine tecavüz edecek kadar irtifa kaybedene ne hayvan ne de insan denebilir. F U Mike Jack Emre sahte o ceza her han düzebilir.
Nesine göre ki kıymetin değeri eğri neyse fiili zoraki zoraki.